Budamadaki amaç ne? Birinci amacımız ağaçlarda sağlıksız olan dalları ortadan kaldırmak. Bir bu. İkincisi ağacımızın taç şeklini oluşturmak. Yani iskeletini oluşturmak. İkincisi bu. Bir diğer konu da ağacın içerisine güneş ve rüzgarın girmesini sağlamak.
İl Tarım Müdürlüğümüz, Halk Eğitim Müdürlüğü ve Bahçe Kültürleri Enstitüsü'nün ortaklaşa her yıl düzenlemiş olduğu kurslardan bu yıl özellikle budama eğitimine önem verdik. Çünkü ilimiz biliyorsunuz bir sebze ve meyve şehri olarak adlandırıyoruz bölgemizde. Meyvelerimizde de budama en önemli özelliklerden biri. Şu anda ilimizde budamayla ilgili özellikle vatandaşlarımızda bir ihtiyaç hasıl oldu. Çünkü insanlarımız daha yaşlandıkça ve bahçelerine bakmakta zorlandıkça ve yeni dikilen, yeni oluşturulan bahçelerde de budama eğitimini bir ihtiyaç olarak hasıl oldu. Aslında budama bu mevsimlerde ihtiyaç duyulan bir meslek. Çünkü herkes bu budamayı yapamayabilir. Biz buradaki bu amacımız insanların, çiftçilerimizin budamayı öğrenmeleri.
Budama yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi mevcut olan şeklini korumaktır. On dalları bakın, şu dalı gördüğünüz gibi iç içe girmiş fazla. Zaten bu dalı çıkarsanız dahi buradaki dalların bu dalın olmadığının farkına bile varmayacaksınız. Testere var mı?
Ben olayım abi, ben keseyim. Sen şöyle ben keseyim.
Ha, şunu alalım. Biraz önce Salih Bey de söyledi. Budamadaki en büyük ama.
Şöyle geçelim.
Şimdi yine iç kısımda gölgeleme yapıyor. Onu da alıyoruz. Şunu aldık. Bunu da alıyoruz. Bakın şu dalla şu dal yine üst üste binmiş. Onu da alıyoruz. Bunları da keseceğiz. Orada bir tane de tırnak kalmış.
Alacağım. Sen anlat, ben devam et.
Bakın aslında şu dal burada çok fazla. Bu ileride kesinlikle alınacak şu dal. Alınırken eğer çok fazla dal alacaksanız bunları yıllara bölmeniz gerekiyor. Birdenbire bir yılda bütün dalların da alınması gerekiyor. İçeriye ne yapıyor? Güneş ışınlarının içeriye girmesini sağlıyor.